Eş zamanlı hareket edelim de abi.
Koronavirüs vakaları arttıkça eski kısıtlamalar geri gelir mi soruları oluşmaya başladı. Kabine toplantısı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan herkes kısıtlama kararı bekliyordu. Ancak Erdoğan cezaların tahsilini gündemine aldı. Bazı bölgelerde ise iller bazında altmış beş yaş üstü için kısıtlamalar yapılabileceğini söyledi.
Maske ve mekan denetimlerinde uygulanan cezaların bazı kamu kurumlarında yapacak işlemler öncesi ödenmiş olması mecburi hale getirilecektir. İl bazında altmış beş yaş üstü vatandaşlarımızın ulaşım saatlerinde sınırlama yapılabilecektir.
Kurallara uymayanlara cezalar ağırlaşıyor. Bursa'da evinde karantinada olması gereken korona hastası dışarıda yakalanınca üç ay on gün hapis cezasına çarptırıldı. İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığı daha önce de on bir Eylül'de karantina kurallarına uymadıkları belirlenen dört kişi hakkında hapis cezası istemiyle dava açıldığını duyurmuştu. Merak edilen bir diğer konu Türkiye'deki aşı çalışmalarının ne zaman meyve vereceği. Cumhurbaşkanı Erdoğan o konuyla ilgili de bilgi verdi.
Önümüzdeki yılın ilk aylarında bu aşıları milletimizin hizmetine sunmayı planlıyoruz.
Doğrusunu isterseniz baştan daha fazla hastamız var bizim şu anda.
Türk Yoğun Bakım Derneği üyesi Profesör Doktor Seda Banu Akıncı'nın söyledikleri ise endişe verici.
Doğrusunu isterseniz baştan daha fazla hastamız var bizim şu anda. Yani salgının en kötü zamanda olduğundan bizim yoğun bakımlarımız ve bizim hastanemiz daha dolu.
Hacettepe Üniversitesi Yoğun Bakım Bilim Dalı Başkanı olan Akıncı, salgının başında açılıp sonrasında kapatılan koronavirüs ünitelerinin vakaların artmasıyla yeniden açıldığını söyledi.
İlk döneminde e, önce başka bir ünite başladı. Sonra o ünitede olunca ikinci ünite olarak biz açıldık. Sayılar düşünce biz kapatıldık. Normal hastalarımızı almaya başladık. Covid dışı hastalarımızı almaya başladık. Daha sonra tekrar sayılar artınca Ağustos'ta tekrar Covid ünitesine döndürdük. Sürekli gelen hastaya göre ek üniteler, ek servisler açılıyor.
Akıncı yoğun bakım ünitelerinin de dolduğuna dikkat çekti.
Bizim şu anda sabahtan beri yer veremediğim serviste iki tane yoğun bakım hastası var. Acilde de on iki tane yoğun bakım hastası var. Bana soruyorsanız benim on altılık ünitem var. on altılık ünitenin on dört tane, on altısı da dolu, on dört tane de şu anda bekleyen var. Ee, diğer ünitede yirmi dört yatakla dolu. Yani kırk yatak doluyken benim şu anda on altı tane bekleyenim var.
bir Haziran'da başlayan normalleşme sürecinin bedelinin ödendiğine dikkat çeken Akıncı, daha yeni başlıyoruz dedi.
iki bin normalleşme planı olması lazımdı benim kişisel görüşüm ve o da uygulamaya kondu. Bedeli oldu. Özellikle önerilere uymayanlar, temas, maske, hijyen önerilerine uymayanlar bize çok ağır bedeller ödetiyorlar şu anda düşünüyorum.
Daha bizim influenzalarımız, kışın zaten kötüleşen e, virüslerimiz gelmediler. Dolayısıyla duble gelecek.
Öte yandan muhalefetten de tedbirlere uyulması konusunda uyarı geldi.
Bir taraftan elbette ki yaşam devam ederken mutlaka tedbiri elden bırakmamamız gerekmektedir.